Merhaba arıcı arkadaşlarım. Ben Altuğ Baktimur. Arılara fısıldayan adam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün gene bir arıcılık videosunda da sizlerle beraberim arkadaşlar. Arabanın üstüne koymuştum da arıda güzel bir hummalı çalışma var. Oraya gittik mi sağ olsun bir selam veriyor arkadaşlar. O yüzden körük ve maskeyi giymeden yanına yaklaşmayın. Yani körüğü elime alıp da maskeyi giymeden yanına yaklaşmayalım dedim. Burada videonun başlangıcını yapalım dedik. Arkamda gördüğünüz gibi bahar şenlendi. Arı artık coştu. Ee, coşturan bir formül var arıyı. Ee, çok basit bir şey. Onu sizlere anlatacağım ama bu videoda değil. Ee, bir sonraki videomda anlatacağım. Ee, bir de arkadaşlar e, şunu yapsaydın bunu yapsaydın diye yorum yapan arkadaşlar var. Herkesin fikirlerine saygılıyım. Ee, benim bilmediğim illaki vardır. Herkes her şeyi bilemez. Ee, sizin yaptığınız yorumlardan da bunları öğreniyorum. Çok teşekkür ederim düzgün yorum yapan arkadaşlara. Ama ve lakin e, böyle senin bu yaptığın olmaz, şu olmaz, böyle olmaz, öyle olmaz diye böyle e, yorum yapanlar var. Onlara da saygı göstermeye çalışıyorum. Ama e, yoruma bir cevap verdikten sonra arkasından bir daha böyle bir iğneleyici, bir daha böyle iğneleyici yorum yapınca adam mecburen yorumu kaldırmak zorunda kalıyorum. Yani iş tartışmaya dönüyor ve kaba bir dil kullanmaya dönüyor. Ben kullanmıyorum ama o kullanmaya başlıyor. Sonra yorumu kaldırınca bir de altına şey diyor. İşte benim yorumumu kaldırmış. E kaldıracağım tabii. Küfür etmeye döndü olay. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Bugünkü konumuz kovan nasıl aktarılır? Yani eski bir kovanınız varsa, arınız, ar, şey eski kovanda bir arınız varsa o arıyı yeni kovana nasıl aktaracağız? Aktaracağımız kovanda kullanılmış kovan tabii ki bu. Sıfır kovanda bir şey yapmaya gerek yok. Ee, nasıl olması gerekiyor? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları anlatacağım arkadaşlar. Herkese iyi izlemeler diliyorum. Ee, beğeni yapın. Bol bol beğeni yapın. Yorum yapın. Abone olun. Ee, bize faydanız olsun. Ee, kanalımızı daha da büyütelim. Daha geniş kitleye ulaşalım. Durum bu. Sizden isteğim beğeni yapmanız arkadaşlar. Başka bir isteğim yok. Ee, çok deli paralar kazanılmıyor, emin olun. Zaten dört bine yakın abonem var. Aylık elli lira falan veriyor. Bu para da duruyor. Çekmiyorum. Ee, öyle şey değil yani, YouTube benim için para kazanma kaynağı değil. Sadece size bilgi olsun diye bunları paylaşıyorum. Hoşuma gidiyor insanları bilgilendirmek. O yüzden paylaşıyorum. Dediğim gibi bugün arı aktarmayı göstereceğim. Hemen kamerayı çevirip maskemi, eldivenimi giyip araya geçiyorum arkadaşlar. İyi izlemeler. Şimdi arkadaşlar kovan bu. Bu kovanda ne gibi bir işlem yapacağım şu anda? Şurada bir el demirim var. Kazma aynı zamanda. Onu alayım. Bu kovanda kışın arım vardı. Öldü. Peteği burada boş. Kovanda gördüğünüz gibi böyle petek kalıntıları var. Bunları kazıyorum.
Bu petek kırıntılarını kazıyorum ki burada tekrar bu arı işlem yapmasın. Bir kılavuz anlamına gelmesin diye. Bu şekilde propolis varsa ağzında onları kazıyorum. Güneş vurduğu için görünmeyebiliyor bazen. O yüzden yön değiştirmek zorunda kalıyorum. Şöyle petek kırıntılarını kazıdıktan sonra kovanın yan, yan yanaklarını kazıyorum. İşlem bu. Bunu silkeleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra arıyı bunun içine alacağım. Aktaracağım. Ee, şimdi bunun içine işte yok kloraklı su sıksaydın ya da ne bileyim işte e, bunun içine bir ateşle, pürmüzle yaksaydın, içinde gazete kağıdı yaksaydın falan diyen arkadaşlar olacak. Arkadaşlar benim hasta, arımda hastalık yoktu. Hastalık olmadığına güveniyorum. Eğer ki en ufak bir şüphem olsaydı bu söylediğim işlerimi yapacaktım. İşte kloraklı su yapacaktım, ağzını açık bırakıp, bırakıp havalandıracaktım. Ya da pürmüzle bir ütüleyip yakıp yani yüksek ısıya maruz bırakıp hastalığı öldürme konusuna girecektim. Ee, başka yani benim arımda bir hastalık olmadığına yüzde yüz emin olduğum için bu işlemi yapmıyorum. Direkt aktaracağım. Ben şu kovanlara da arı aktardım. Görüyorsunuz. Bu kovana arı aktardım. Hiçbir şey, hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi aktaracağımız arıyı göstereyim. Körüğümü alayım. Şöyle ki bu kovanım yarım kapak bir kovan. Şimdi bu kovanda arı durmuyor mu? E, duruyor. İşte görüntü burada. Böyle biraz körük. Duman. Ama nasıl duruyor? Şimdi videoda belli oluyordur illaki. Bakın burada çıtalar basmıyor. Kovan buradan açma yapmış. Kışın bu kovan biraz sıkıntı yarattı. Arıyı çok rahatsız etti. Altını sardım, üstünü sardım, kapattım, bilmem ne, üşümesin, şu olsun, bu olsun. Dedim ki artık yeter. Bak çıtalar basmıyor buradan. Bu kovan açıldığı için. O kovanda yeni kovanım olduğu için, yani birkaç sene kovanım olduğu için onu koyacağım. Bu da proteinli arı keki. Geçen seneden kalmış kovanın birinde fark etmemişim. Geçen gün petek ararken baktım, gördüm bu vardı. Dedim ki ben bunu arıma vereyim. Orada duracağına arıcığım bunu yesin. Şöyle şerbetlimi silkeledim. Birazcık daha duman vereceğim kızlarımıza.
Maşallah, subhanallah. Şimdi aktarırken neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Ana arıya dikkat edeceğiz. Ana arıyı bulup da o kovana koyduğumuz zaman olay bitmiştir. Zaten siz istediğinizi yapın. O arı kalkar öbür tarafa geçer. Ama şöyle bir şey de var. Tabii ana arıyı bulduk diye de pes etmiyoruz. Düzgün bir şekilde aktaracağız ki sonrasında arı dönüp de bu kovanın önüne, kovanı kapattığımızda bu kovanın önüne yerleşmesin. Başka yere gitmesin. Aynı anda burada kalsın. Ve şöyle bir şey var. Aktarırken de şuna dikkat edeceğiz. Üstteki petekler var arkadaşlar. Üstte petekler var. Üstteki petekleri kazımamız gerekiyor. Kazımazsak o daha da sonra büyüyecek. Şimdi bu kovanın içini silkeledim. Yanına koydum. Hemen bir körük daha vereceğim. Şöyle bir hafif uğultudan sonra bir çekilme oluyor. Çekildikten sonra yavaş yavaş açıyorum. yüzde doksan arı artık son çıtalardadır. Çünkü boş ön çıtalarda yavru olmayabilir. Bu peteği yeni vermiştik sizle beraber. Geçen videomda. Bakın bunda kraliçe yok. Bunu aldım, en sona koydum. Yani neyi nereden aldıysanız aynı yerine koyacaksınız. Bunu bir daha açtım. Bakıyorum. Ana arıyı bulacağım. Ana arıyı bulmadan aktarma yapmıyoruz. Bu peteğe ana arı yavruyu çok güzel bir şekilde atmış. Şimdi bunda ana arı arıyorum. Bakın bunda yavru atımı çok güzel olmasına rağmen ana arı bunun üstünde yok. Şu an görünmüyor. Sonra tekrarlayan işlemlerde de illaki bakacağız. Biz buna bakmadan da aktardığımız arı oluyor. Neden? Çünkü ana arı petekten aşağıya inmez. Yani kovanın tabanında falan gezmez. Çok sakin ve yavaş bir şekilde aktarırsanız ana arınız petekte kalır, sıkıntı yaratmaz. Sonra kovanı bunun içine silkelediğinizde hiçbir şey kalmaz. Buyurun.
Bakın bu arı oğul eğilimine de girmiş. Ana arı burada. Ana arıyı bulduk. Ana arı şurada geziyor. Burada. Bakın bunlar yalancı ana arı gözü. Normal ana arı gözü değil ki içinde var, larva yok. İçinde hiçbirinin larva yok. Larva atmaya, yani bu arı oğul eğilimine girmiş. Neden girmiş? E artık bahar geldi. Burada biz arıyı sıkıştırdık. Arı sıkışınca her zaman oğul eğilimine girer. Ana arıyı bulduğumuz için artık işlemimize hızlı bir şekilde devam edebiliriz. Şunu şöyle koyalım. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Tekrar bunların ana gözlerinde larva olup olmadığını kontrol ediyoruz. Hiçbirinde yok. Erkek gözlerde larva var. Bunları bozuyorum ki birazcık daha geç bölmeye oğula gelsin. Bir iki çıta daha alsın. Dört çıtam daha var. Dört çıtayı da buraya aktaracağım. Yavaş yavaş. Bir de şunları kazımamız lazım. Bunları yere atıyorum. Sonra topluyorum. Bunlar arıcı, arı için, arıcılar için birer sermaye demek. Ana arıyı bulduğumuz için işleme hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Mesela bunda ana gözü eğilimi yok. Bu petekte. Hemen aktarıyorum. Bu şekilde. Bunda da ana gözü eğilimi yok. Aktarıyorum. Bakın peteği birbirine yapıştırmış kovanın sıkıntılı olmasından dolayı. Burada da ana gözü eğilimi yok. Burada aynı şekilde koyuyorum. Böyle kek kağıdı kalmış. Bunu koyuyorum. Arada bir körükleyeceğim. Çok fazla bir haşır neşir oluyoruz kendileriyle. Şöyle bir kendimi de bir tütsüleyeyim. Nasıl Son peteğimi çekiyorum. Bunda da ana eğilim yok. Yani ana gözü yok. Boş zaten olanlardan aşağıda. Ama artık yani yavaş yavaş arının oğul sezonu geldiği için bu gözlerle biz mücadeleyi çok fazla sürdüreceğiz. Ki istediğimiz kıvama gelip arıyı bölebilelim. Şimdi bunu sıkıştırıyorum arkadaşlar. Olabildiğince arıyı sıkı tutuyoruz. Yaz kış fark etmez. Arıyı sıkıştırdım. Burada işlemim bitti. Şimdi şerbetliğinin yanına koyuyorum. Bu arı iki, dört, altı, sekiz çıta. Aynı çuvalın üstüne kapatıyorum. Kapağını, ağzını açıyorum. Üstünü kapattığım için arının bir yerden işlemesi gerekiyor. Bu kovanın kapağını kapatacağım. Kovanın kapağını kapatıyorum. Şimdi bunu buradan alıyorum. Bunu aynı yerine koyuyorum. Önündeki otları yolacağım. Bu şekil. Sonra içinde kalan arıyı önüne silkeliyorum. Önüne silkeledim. Boşalttığım kovanın kapağını kapattım. Bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Önüne silkelediğim için çok fazla arı kaldığı için bu şekilde uçuşmalar olacaktır. Diğer kovana hiçbir şekilde giriş sağlamaması gerekiyor arının. Giriş sağlarsa sıkıntı olabiliyor. Bir süre sonra, bir yarım saat sonra bu arı kovana tekrar çekilecek. Bu uçuşmalar bence normal. Usta arıcılar şimdi yorum yapacak. Bu kadar böyle arı uçmaz diye. Kovanda fazla kaldıysa arı uçar. Bakın yavaş yavaş da çekiliyor. Yarım saat içinde bu arı çekilecek. Olay bitmiş olacak. Herkese iyi izlemeler. Beğeni yapıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar aradan yarım saat geçti. Görüntü bu şekilde. Şimdi yorum yapıp da kovan böyle aktaralım diyen arkadaşlar olacak. Onlar için çekiyorum. Yarım saat geçti. Yarım saat bile olmadı. yirmi beş dakika oldu. Görüntü bu. Böyle güneş önünden de çekileyim görün.
Herkese iyi izlemeler, görüşmek üzere.